Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doritos Extra'yı kardeşimle birlikte deneyeceğiz.
Tamam açalım beraber yiyelim.
Daha doğrusu bunu kardeşimin kanalında yayınlayacağım. Pardon.
İzle Mertcan, bak ne güzel.
Kendi kanalımda yayınlayacağım.
Babam bir de bunu var.
Bilmiyorum yani arkadaşlar.
Çıkmaz mı sahilde?
İsterseniz başlayalım.
Ben de.
Hadi. Bakalım kiminki daha çok gözleri sulanacak.
Vaçiç.
Hadi Mertcan başlıyoruz. Burnuma çok acı kokular geldi birden. Bir açtım var ya. Hadi Mert şimdi yiyoruz. Mertcan şu anlıkta Snapchat'te. Ve ben de.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Mertcan yiyor şu an. Acı mı?
Yok.
Mert acı gelmemiş o zaman. Şimdi benimkine bakalım. Evet arkadaşlar, benimki de acı değildi. Mert'in gözlerine bakabilirsiniz.
Ba.
Bende de bir şey yok.
Benim baba.
Çıkmış ya bir şey.
Ama baba. Ba ba babam baba.
Evet arkadaşlar.
Arıyor. Kan.
Mert, acı mı?
Onu kaldıralım.
Acı değil arkadaşlar aslında.
Ha? Ne?
O kadar dediğine bakmayın. Yani bir gram bile acılık yok resmen. Evet arkadaşlar, bunu test ettik. Bunu ben
Ben puan verdim. 10 puan.
ama senin kanalında mı yayınlansın, benim kanalımda mı?
Ablam. 10 puan veriyorum. 10 puan.
Hızlı ve öfkeli.